Osman Hamdi Bey dendiği zaman herkesin aklına kaplumbağa terbiyecisi gelir. Fakat Osman Hamdi Bey bundan çok daha fazlası. bin sekiz yüz kırk iki yılında Osmanlı devlet adamlarından İbrahim Ethem Paşa'nın ilk çocuğu olarak dünyaya gelir. bin sekiz yüz elli yedide hukuk eğitimi için Paris'e gönderilen genç Osman Hamdi eş zamanlı olarak Paris Güzel Sanatlar Yüksekokulu'nda resim eğitimi de aldı. Jean-Léon Gérôme ve Boulanger gibi ünlü ressamların atölyelerinde çalıştı. Avrupa'da birçok sergiyi ve müzeyi karış karış gezdi. Dönemin meşhur sanatkarlarından Şeker Ahmet Paşa ile birlikte Milletler Arası Paris sergisine katıldı. on iki yıllık Avrupa macerasının ardından bin sekiz yüz altmış dokuz yılında İstanbul'a dönen Osman Hamdi çeşitli devlet görevlerinde yer aldı. İki Karpuz Bir Koltuğa Sığmaz ve Uçurtma adıyla tiyatro oyunları yazdı. bin sekiz yüz yetmiş yedide Müze Komisyonu üyeliğine seçildi ve müzecilik dönemi başladı. bin sekiz yüz seksen birde Müze-i Hümayun Müdürü Philippe Anton Dethier'in ölümüyle birlikte müze müdürlüğüne getirildi. Osman Hamdi Bey müzenin ilk Türk müdürü oldu ve Türk arkeolojisinin doğuşu böylece gerçekleşmiş oldu. Müze müdürlüğü döneminde çok önemli kazılar yaptırdı. Nemrut Dağı, Boğazköy, Alacahöyük, Rodos, Truva, Sayda bu kazılardan sadece bazıları. Sayda kazılarında dünyaca ünlü İskender Lahdi onun sayesinde bulundu. Nemrut Dağı'nda yapılan kazılarda çektirdiği fotoğrafsa en ünlü fotoğraflarından oldu. Müze-i Hümayun olarak aldığı kurumu İstanbul Arkeoloji Müzesi haline getirdi. Müzedeki görevinin yanı sıra Osmanlı'nın ilk güzel sanatlar okulu olan Sanayi Nefise Mektebi'ni de kurdu. Bu okul günümüzdeki Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin temeli oldu. En ön plana çıkan yönü ise ressamlığı oldu. En meşhur tablosu Kaplumbağa Terbiyecisi eserindeki terbiyeci de bizzat kendisidir. Onu bu kadar değerli kılan Türk resmine figürlü kompozisyonu kazandırmasıydı. Daha önce hiç görmediğimiz suret ve portre çizme geleneği onunla başladı. Fark ettiyseniz daha önceleri padişahlar dışında neredeyse kimsenin portresi bulunmuyor. Zira suret çizmek İslam kültüründe yasak. Siyasiler arasından da sadece bir kişiyi resmetmiştir. Enver Paşa. Bu kadarı yeter mi? Tabii ki yetmez. Kendisi aynı zamanda günümüz meşhur semtlerinden Kadıköy'ün ilk belediye başkanıdır. altmış sekiz yıllık hayatında günümüze kadar gelecek onca iz bırakan Osman Hamdi Bey bin dokuz yüz on yılında vefat etti. Vasiyeti üzerine Kocaeli'deki yazlık çiftliğinin yanındaki yamaca Selçuklu döneminden kalan birkaç tarihi eserle birlikte defnedildi. Arkasında bıraktığı kültür sanat mirası için kendisine ne kadar teşekkür etsek azdır. Ruhu şad olsun.